Herkese merhaba. Bugün modern hayatın hepimizi bir şekilde kıskacına aldığı sessiz ama çok önemli bir konuyu masaya yatırıyoruz. Hareketsizlik. Yani zihnimizle bedenimiz arasındaki o bağ koptuğunda bu bize neye mal oluyor? Ve daha da önemlisi bu bağı yeniden nasıl kuracağız, değil mi? Hadi gelin bu soruların cevaplarını şöyle bir birlikte arayalım. Bakın, konuya bence tam da bu güçlü sözle başlamak lazım. Stresi hep böyle zihinsel bir yük, kafamızdaki bir sorun gibi görüyoruz, değil mi? Ama aslında işin aslı öyle değil. Bu, bedenimizin ve zihnimizin ta derinlerden gelen bir yardım çığlığı. Kesinlikle göz ardı etmememiz gereken çok önemli bir sinyal. Şimdi şunu anlamamız çok önemli. Karşı karşıya olduğumuz bu durum hani irademe sahip çıkamadım gibi kişisel bir mesele falan değil. Hayır, bu bütün toplumun dokusunu etkileyen, adeta bir salgın gibi yayılan bir kriz. İşte soruna bu kadar geniş bir açıdan baktığımızda çözümler de o zaman daha bir anlam kazanmaya başlıyor. Peki bu görünmez salgının tam merkezinde ne var dersiniz? İşte karşımızda ana karakterimiz. Modern, yani hareketsiz yaşam tarzı. Belki de bütün sorunların kökünde yatan asıl sebep tam olarak bu. Şimdi gelin bu modern stresin kökenlerine bakalım. Ekranlar önünde geçen o bitmek bilmeyen saatler, fiziksel hareketin yerini alan sanal etkileşimler, doğadan o derin kopuşumuz ve tabii vücudun doğal ritminin bozulması. Biliyor musunuz, buradaki asıl mesele stresin artık soyut bir kavram olmaktan çıkıp bu somut nedenlere dayanması. Saydığım bu şeylerin her biri vücudumuzun binlerce yıldır alıştığı o doğal ritmi resmen alt üst ediyor ve zihinsel dengemizi yerle bir ediyor. İşin daha da ilginç bir tarafı var. Bu hareketsizlik belki de sadece bizim kişisel bir seçimimiz değil. Peki ya bu, öğrendiğimiz ve farkında bile olmadan nesilden nesile aktardığımız bir davranışsa? Evet, bu çok ama çok önemli bir nokta. Hareketsizlik, ebeveynlerden çocuklara aktarılarak adeta öğrenilmiş bir davranış haline geliyor. Düşünsenize, çocuklar etraflarındaki yetişkinleri, en çok da anne babalarını model alıyorlar. Eğer bir evde fiziksel aktivite yoksa, doğayla bağ zayıfsa, çocuk bunu normal olarak görüyor ve ne yazık ki aynı kalıbı kendi hayatına da taşıyor. Ve şu söze bir bakın, durumu ne kadar çarpıcı özetliyor, değil mi? Yani mesele sadece bizim şahsen kaslarımızın zayıflaması falan değil. Bu durum bütün bir neslin, hatta gelecek nesillerin yaşam enerjisini tüketiyor. Kısacası bugünkü alışkanlıklarımız geleceğe bıraktığımız bir miras, iyi ya da kötü. İyi, tamam, problemi anladık. Peki bir çözümü var mı bütün bunların? Neyse ki var. Hem de bize yol gösterecek çok güvenilir, çok umut verici bir rehberimiz var. Bilim. Bilimin bu konuda söyleyecekleri var. Bakın, bilimin bize söylediği temel gerçek aslında çok basit. İnsan vücudu kendi kendini iyileştirme konusunda inanılmaz bir güce sahip.
Vücudumuz öyle bozuk, arızalı bir makine falan değil. Aksine kendi kendini onarabilen muazzam bir sistem. Tek yapmamız gereken binlerce yıllık o evrimsel programını yeniden devreye sokmak. Peki bu gücü harekete geçiren anahtar ne? Cevap çok basit. Hareket. İşte size ilk somut kanıt, hem de Stanford Üniversitesi'nden. Bu grafik ne gösteriyor biliyor musunuz? Doğada yapılan kısacık bir yürüyüşün bile beynimizdeki aktiviteye etkisini. Bakın o prefrontal korteks denen bölge, hani sürekli endişelenen, plan yapan o stres merkezimiz var ya, oradaki aktivite yürüyüşten sonra tam %25 azalıyor. Sadece basit bir yürüyüşle %25'lik bir düşüş. Bu gerçekten inanılmaz bir etki. Durun, bitmedi. Bir başka inanılmaz rakam daha geliyor. Bu artı %50 ne anlama geliyor? Japonların orman banyosu dedikleri bir pratik var. Çalışmalar gösteriyor ki ormanda vakit geçirmek, bağışıklık sistemimizin en önemli savaşçıları olan, hani o doğal katil hücreleri dediğimiz NK hücrelerini tam %50 oranında artırıyor. Düşünebiliyor musunuz? Vücudumuz doğayla buluştuğu anda adeta kendini yeniliyor, güçlendiriyor. Ve işin ciddiyetini ortaya koyan bir bilgi daha, bu sefer de Harvard Tıp Fakültesinden. Diyorlar ki düzenli egzersiz bazı antidepresanlar kadar etkili olabilir. Bakın bu çok önemli. Harvard gibi bir kurum hareketi artık bildiğimiz tıbbi tedavilerle kıyaslıyor. Yani bu şu demek, hareket artık bir hobi, bir boş zaman aktivitesi falan değil, çok güçlü bir tedavi aracı. Tüm bu bilimsel verilerden sonra aslında her şey şu harika cümlede özetleniyor. Beden hareket ettikçe zihin iyileşir. Zihin sakinleştikçe beden iyileşir. Gördünüz mü, bu birbirinden asla ayrılamayacak iki yönlü müthiş bir döngü. Biri olmadan diğeri olmuyor. Peki, güzel. Bütün bu etkileyici bilimsel gerçekleri öğrendik. Şimdi en önemli soru. Bunları hayatımıza nasıl uygulayacağız? Hadi artık teoriden pratiğe geçelim ve bu bilimi hepimizin yapabileceği basit, doğal adımlara dönüştürelim. Aslında yapacağımız şeyin modern psikolojide bir adı var. Davranışsal aktivasyon. İsmi biraz teknik duruyor biliyorum ama mantığı o kadar basit ki. Şöyle düşünün, keyfim gelsin de bir şeyler yapayım diye beklemek yerine bir şeyler yapıyorsun ve keyfin yerine geliyor. Yani eylem duyguyu yaratıyor. Duygunun gelmesini beklemiyorsun. İşte bu etkinliği kanıtlanmış çok güçlü bir terapi yöntemi. Belki de egzersiz kelimesini bir anlığına unutmalıyız. Onun yerine bunlara biyolojik farkındalık ritüelleri diyelim. Ne gibi? Toprakta yürümek, doğal bir suda yüzmek, rüzgarla birlikte koşmak, sabah güneşiyle şöyle bir nefes almak. Bunlar sadece kalori yakmak için yapılan mekanik şeyler değil. Hayır, bunlar vücudumuzun doğayla o kopan bağını kurmasını sağlayan, binlerce yıllık biyolojik kodlarımızı bize yeniden hatırlatan çok özel anlar.
Ve evet, şimdi en önemli kısma geldik. Artık harekete geçme, yeniden bağlanma zamanı. Haydi bütün bu konuştuklarımızı bir toparlayalım ve hayatımızda o gerçek değişimi yaratacak ilk adımı atmak için gereken gücü hep birlikte bulalım. Eğer bu anlatıdan aklınızda tek bir şey kalacaksa lütfen o bu olsun. Hareket bir spor değildir, yaşamsal bir zorunluluktur. Bunu bir lüks, bir hobi ya da sadece zayıflamak için yapılan bir şey olarak görmekten vazgeçmeliyiz. Bu, tıpkı nefes almak gibi, su içmek gibi temel bir ihtiyaç, bir zorunluluk. Ve böylece en başa, o nesiller arası etki konusuna geri dönmüş oluyoruz. Bakın, bu yolculuk sadece bizimle, bizim kişisel sağlığımızla ilgili değil. Biz kendi zihin beden bağımızı onardığımızda çocuklarımıza sadece iyi genler bırakmıyoruz. Onlara sağlıklı bir yaşam modelini, daha güçlü bir geleceği miras bırakmış oluyoruz. Bundan daha değerli ne olabilir ki? Ve tüm bu konuştuklarımızdan sonra her şey gelip şu basit ama belki de en önemli soruya dayanıyor. Peki sizin ilk adımınız ne olacak? Belki sadece ayakkabılarınızı giyip 5 dakikalığına dışarı çıkmak. Belki yarın sabah pencereyi açıp güneşi selamlamak. Unutmayın, en uzun, en zorlu yolculuklar bile o tek bir adımla başlar. Sizin atacağınız o ilk adım var ya, işte o en değerli adım olacak.